Tamamdır, şimdi bin beş yüz blok boyunca bu şekilde gideceğim. Ee, bastırıyorum shift'e çünkü bir ayağım kaysa, bir zıplasam hardcore bitiyor.
Ha.
Bu ses ne? Ne oluyor?
Ha, bazen öyle sesler çıkıyor işte. Karşına hala adam gibi bir tane kara çıkmadı. Hala boşlukta geziyorsun.
Tam bunu dedikten sonra önüme iki tane kara çıktı.
Aynen.
Bir Ender Pearl'ü harcamanın vakti geldi.
Ha, bu arada tutmayabilir oradan.